Kardeşim ne yaptın? Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol canım benim.
Hayırlı olsun ortağım. Ha maşallah. Ha maşallah. Ha maşallah. Ömerkan babacım, görüyor musun?
Evet.
Aslan oğlum. Ha? Bak öbürüne bir tane kardeş geliyor herhalde. He?
Evet. Bence kardeş değil, daha büyük. Abi geliyor. Baba geliyor.
Aslan kaçırma gözünü seveyim.
Ortam vallahi görüyorsun işte.
Böyle şuradan bakalım hangisi olsa.
Arkadaşlar ayrıca bu balığı ben yaklaşık 10 dakika çektim. Ama çekemedim. Raşit Arslan'a verdim. Bakalım o ne yapacak. İnşallah kaçırmayız arkadaşlar. Videonun sonu mutlu biter. Şunu oraya koy babam. Hadi geliyor aslan, yoruldu hadi.
Ortam kakıcı hazırla.
Ömerkan tut bizi çek babam şöyle. Tut elini kameranın önüne koyma kameranın önüne.
Arkadaşlar şu anda bu dünyanın en büyük balığı olabilir.
Kakıç nerede aslan?
Biz tutmuş olabiliriz. Ya kalamar, ya mürekkep balığı, ya ahtapot, köpek balığı, orkinos, kuzu.
Kuzu mu lan?
Orta belki köpek balığıdır ya.
Olabilir.
He?
Köpek balığı diyorlar. Bence de köpek balığı. Bastırın, rast gelsin.
Yerini tahmini ne sence aslan?
Ortam. Ben balığı şuraya çekmeden bir şey diyemem ya.
Ben de bir şey diyemiyorum çünkü ben anlamadım ya. Makine bozuldu zannettim ben ya. Kaldırmam lazımdı. Kaldıramadım balığı ya.
Kaç metre kaldı ortam?
Hiç bilmiyorum.
Bak.
Hiç bilmiyorum. Hiç bakayım. Görünmüyor ki.
O
Ha şu görünen o. 15 metrelerde 15.
Evet, geldi.
Arkadaşlar 15 metre kaldı. 15 metre sonra balığımız geliyor. İnşallah kaçırmayız. Rast gelsin.
Ortam geliyor.
Evet arkadaşlar geliyor.
Bakalım arkadaşlar.
Ver babacığım ben çekeyim buradan. Evet aynayı verdi. Arkadaşlar gördünüz. Evet, çok güzel bir kuzu. Al Ömerkan, al Ömerkan, Ömerkan al. Ömerkan al, dur. Yavaş, yavaş dur.
Su.
Oğlum yavaş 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 sakin. Ağzına sok ağzına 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 ağzına. Sok. Evet çıkar.
Allah.
Ömer kalk tut Ömer kalk getir getir şey.
Ömer kalk.
İğneler ikisi kopmuş bak sana dedim ya iğneler kopmuş.
Allah.
Ömer kalk çek çek çek. Allah çek oğlum ya.
Dünyanın
Allah Allah seni var ya.
Senin ben. Bak.
Oğlum Şu jike bak, jike jike.
Allah'ım.
Tut bakayım oğlum, tut tut, bak jike, bak jike. Ömerkan.
Jig arkadaşlar bu.
Abi Seyim'in jikine Allah Balığın büyüklüğüne bak ya.
Yaptı yapacağını. Ortağım ya, yakaladım en sonunda.
Allah Allah.
Allah'ına kurban olurum senin ya.
Baksana şu iğnelerin ikisi kopmuş. İğnelerin ikisi kopmuş baksana.
Abi ben öldüm bunu çekene kadar. Bu nasıl bir şey dedim zaten ya.
Ortağım şu küçücük iğneler tutmuş la. Vallahi billahi. Şu iki iğnelere bak la.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Tamam babam, kapat.